Kanalıma, mutfağıma bugün de hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarifle geldim. Bence hafta sonu kahvaltınıza çok yakışacak, çok da seveceksiniz, bundan eminim. Sizleri bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Kaşık dökmesi nasıl yapılır? Buyurun başlayalım. 2 tane normal boy yumurtayı kasemize alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bardağın iyice yağı bırakmasını bekliyorum. Yağla birlikte yumurtalarımızı güzelce çırpalım. İyice çırptıktan sonra hemen şöyle bir su bardağı da sütünü ekleyelim. Sütle birlikte de bir tur şöyle karıştırdıktan sonra ununu eklemeye geçiyoruz. Unu eklerken önce yarım su bardağı mısır unu ekleyeceğim. Mısır unu mutlaka varsa evinizde kullanın arkadaşlar. Çok güzel bir doku, çok güzel bir lezzet veriyor. Klasik su bardağıyla bir su bardağı da un ekliyorum ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Mısır ununuz yoksa yerine yarım bardak normal un kullanabilirsiniz. Ama tavsiyem mısır unu varsa mutlaka ekleyin. Şöyle bir kase kadar, yani yarım su bardağı kadar da peynirim vardı. Ezine peyniri kullandım ben. Lor peyniri de kullanabilirsiniz. Beyaz peyniri de kullanabilirsiniz. Peynirli yapacağım. Kaşar peyniriniz varsa kaşar peyniri de çok güzel olur. Peyniri de karıştırdıktan sonra kaşık dökmemizin harcı hazır. Hemen ocağımızın altını açalım. Çok şiddetli açmayın arkadaşlar. Ocağın altı biraz orta dereceli olsun ki yavaş yavaş içi pişerek, kendini çekerek pişebilsin. Tavaya biraz sıvı yağ ekliyorum. Şöyle her yerine gelsin diye de bir fırça yardımıyla sağına soluna sürüyorum. Şimdi bir yemek kaşığıyla hamurdan birer kaşık alıp ısınmış olan tavaya kaşık dökmesini bırakıyorum. Bıraktıktan sonra şöyle kaşıkla ortasına bastırıp birazcık yaydırıyorum gördüğünüz gibi.
Yapımı oldukça pratik. Çocukların da çok seveceği bir tarif. Benim kullandığım peynir çok tuzlu olduğu için tuz eklemesi yapmadım arkadaşlar hamuruna. Ama peyniriniz normal tuzluysa bir çay kaşığı kadar tuz eklemesi yapabilirsiniz. Şöyle bir dakika sonra altları pişmiş oluyor orta dereceli ateşte arkadaşlar. Şöyle hemen çevirelim. Diğer taraflarını da pişirelim yavaş yavaş. Dediğim gibi ocağın altını çok harlı açmayın arkadaşlar. Ocağın altını çok yüksek derecede açarsanız altı çabucak yanacaktır. İçi pişmeden hamur kalacaktır. Lezzetsiz olur. Mutlaka şöyle çok kısıkta da pişirmeyin. Orta dereceli ateş pişirmek için ideal. Evet, diğer tarafları da pişti. Evet, bakıyoruz, bakamıyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen servis tabağına alıyorum. Diğer kalan hamurumu da aynı bu şekilde birazcık sıvı yağ dökerek tavama tekrardan kalan bütün hamuru pişiriyorum ve hepsi gördüğünüz gibi pişmiş halde. Şimdi size nasıl göründüğünü de göstereceğim dokusunu. Işığı ayarlamaya çalıştım ama bir türlü kısılmadı. Parlamadan kurtulamadım. Ama umarım görüyorsunuzdur. İçi böyle kek gibi, sünger gibi görünüyor. Lezzeti de çok güzel. Evinizde yeşillik varsa maydanoz, taze soğan gibi ıspanak da ekleyebilirsiniz. Mutlaka ekleyin. Ben de yeşillik yoktu bugün. Ekleyemedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Yorum ve beğenilerinizi merakla bekliyorum. Yeni izleyen izleyiciler için de abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.